Shut down. Shut down. Enemy triple kill.
Where do Yordles go when they die? Back to Bandle City?
Yeah. Güzel oldu bu arada ölmem. FF evet veririz belki.
Hecarim bırak yakamı. O... Adam 1-4 1-4.
2.
Tamam, gelmiyor.
Aatrox flank, Aatrox flank.
Tamam.
İyi bu. Yavaş.
Arkada Talya, arkada Talya.
Talya, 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 Talya.
Ultiledim Talya'yı.
Sivir biliyor musunuz?
Sivir, Sivir.
Abi diyorum. Sivir'in tepesi öldü, öldü, öldü.
Bravo. Azir'le oyna.
Bak, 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 Çökete bak, Çökete bak.
Bakacağım, bakacağım.
Kaçamaz, kaçamaz.
Bir daha lazım. Tamam. Ne?
Alsınlar, bir şey yapsınlar.
Sakin ol. Bana gelecek yürek yok onlarda. Aha sıçtı. Ya ultisi olsaydı ne var ama? Oh shit! Bu gameplay'ler ne? <laughs> İki ezik kapıştı resmen ya.
Elis gelebilir. Elis bayağı güçlü. Banshee'ye gidiyor.
Enivia'mız midde farm yapıyor. Sion ejdere gelmiyor. Ay.
Uçak kaçta iniyor söyleyemem ya. Gelip bıçaklarsınız beni. Korkuyorum. E zaten oğlum zaten yazanı banlasana kanka. Bir tane uçak var zaten. Fake atıyorum kanka. Belki 2 gün sonra geleceğim. Nereden bileceksin ki zaten yayın açmayacağım. Kaybolacağım. Osman 1-2-3'ün maçı kaybettikten sonraki kayboluşu tarzı kaybolacağım bu piyasadan.
Öyle aşırı vakit kaybettim ve ben sana invade atmayı düşünüyorum şu an. Biliyorsun. Beni outplay etmeyi düşünüyormuş. Nasıl alamadım o smite'ı?
Meditasyon yapıyor adam abi bütün gün.
You have slain an enemy.
Tamam neyse ki chat'i birisi emote modu almış. Eyvallah kral. Oğlum niye açtınız amına koyayım?
Ne? Oğlum Nami'nin ultisi nasıl oluyormuş öyle?
Bana gel, bana gel. Aferin. Kulenin cana bak. Alırım ki ben bunu. Alamazmışım. Aldım.
Kanka beni öldürttün, şaka mı? Ben o kadar iyi oynamıştım.
Enti.
Tam top set camp'lerimi alıyor olabilir ya. Aa attım ama ya. Yemen lazım onu. Yakında. Abi yemesi lazım adamın. Kötü mü attım? Şuraya attım ya. Nereye atar ki bu? Yukarı mı attı flash'ı? Yukarı attı sanırım.
Allah'ım ben bu kuleyi tokatlayayım mı? Yandan mı vurayım? Ne yapayım ben bu kuleye? Bu ne yapıyor mesela? Bu nasıl bir gameplay kanka? Ya çıkak oyundan. Bu ne kanka anasını satayım ya. Ha neyin peşindeler?
Oy. Oy. Oy Neeko. Neeko Qiyana ultisi fena gitti adamlara.
Yarrağı yedik ya.
Ya bunlar da fanboy amına koyayım herhalde. Bu da. Pyke da muhtemelen fanboy bizim. Nereye gitsek oradan çıkıyor. Yok mu beyler, her şeyi veremem ama ya burada ben böyle. Her şeyi vereceğiz mi bu adamlara? Cık, oynayamam öyle ya. Yapacak bir şey yok. Bırakamam her şeyimi.
Buraya. Ay burada fanboyumuz. Yapacak bir şeyim yok ama alacağım mecbur bunu. Bir şey yapamam. Nami burada oynuyor. Ben almazsam oynayamıyorum zaten oyunu. Fanboyluk yapıyor adamlar.
Kaç LP'yiz şu an? Bu maçtan sonra 1460 LP'yiz. <clears throat> Güncel olarak şuralarda bir yerdeyiz işte. Çok bir önemi yok. Max çıktığımız LP 1700 1710 yazıyorum. O civarlardaydık. Rank 15. Challenger'a çıkma süresi 10 gündü bu. 729. Tamam. <clears throat> Max çıktığımız LP 1729, rank 15. 20. günde çıktık. Challenger'a çıkma süremiz 10 gün. Başladığımız lig Silver 4. Win rate çok önemli değil ya. Rank 12 miydi en yüksek? Tamam, rank 12 diyelim. Rank 12, 20. günde çıktık. Challenger'a çıkma süremiz 10 gün. Max çıktığımız LP 20. günde 1729'luk. Şu an biraz düşüşte kapatıyoruz. Kore <clears throat> neden rank 1 olamadık? Neden rank 1 olamadık? Hate Watcher'lar için bu. Nefret izlemeleri için. <laughs> Abi bahanelerimi yazıyorum. Hazır mısınız? Bahanelerim süre. 30 gün çok az. Hastalık. 10 gün hastaydık. Bu kadar bahanelerim. Bahanelerin yanında bahaneler %50. Yani biraz da kendimizi flamelememiz lazım değil mi? Biraz da kendimizde suç aramamız lazım. Abi %50'si benim hatam. %50'si benim hatam. Nasıl benim hatam? Bence bir zamandan sonra böyle ya iyi oynasak, çok iyi oynasak çıkardık. Disiplinsizlik vardı. Bazı kazanacağımız maçları kaybettirdik. Ama günde 20 maç atıyorsak çok zor.